Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. <clears throat> Değerli din kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, elhamdülillah. Rabbimin izniyle elhamdülillah yine bir akşam namazına gel gelmeye ve getirmeye bize Rabbim nasip etti. Nasibe şükürler olsun. Verene, bizi buraya yürütene, getirene, nefes aldırana, yedirip içirene hamdü senalar olsun. Çok şükür elhamdülillah. Ölüm de var. Değerli din kardeşlerim, bizlere ne oldu ki camilerden uzak kalıyoruz? Bazı günler camiler dolup taşıyor. Peygamber Efendimiz gibi sıkıntı mı çektik? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendimiz üstüne leş atıldı. Çok sıkıntılar, çok dertler çekti. Uğraştı savaşlarla. Biz neyiz ya? Ne oldu bizlere? Nedir bu halimiz? yirmi dört saat sahabeler, peygamberler, halifeler İslamiyet'le meşgul oldular. İslamiyet'in, dinin, ibadetin, namazın hakkını verdiler. Elhamdülillah. Bizlere ne oldu ya? İnsan bir mümin, bir Müslüman, bir kul Rabbimi tanımaz mı? Tanır elhamdülillah. Rabbimi bir bilir. Yok, yokken var eden Rabbim. İnsan yarattı bizi. Bir erkek bir dişi. Yaratana sonsuz hamdü senalar olsun Rabbim çok şükür. Efendimiz gibi sıkıntı mı çektik? Dert mi çektik? Aç mı kaldık? Elbisesiz mi kaldık? Evsiz, barksız mı kaldık? Savaştık mı? Direndik mi? Azimli mi olduk? Gayretli mi olduk? Hiçbir şey olmadı kardeşlerim. Biz hazır dine konduk. Hazır dini bile becerip yaşayamıyoruz. Dinimizle, İslam'la alay ediyoruz. İnanan, mümin, ahirete inanan, cennete inanan, Rabbime, Peygamber Efendimiz'e inanan, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ezanı dinlemez mi? Dinler. Müslüman olan ama elhamdülillah Allah'ın izniyle cami adabını bilir, kendine bir çeki düzen verir. Müslüman duruşu gösterir. Kur'an-ı Kerim okuyoruz, ona bile saygısızlık yapıyoruz. Kardeşlerim, camilerde kıbleye karşı oturalım. Oturuş şeklimiz ettehiyyatı oturduğumuz şeklindeyken öyle oturalım kardeşlerim. Sıkıntı çekelim, dert çekelim. Efendimiz'i hatırlayalım. Efendimiz'i <clears throat> örnek olalım. Efendimiz'e iman edelim. Değerli kardeşlerim, ahirete, cennete inancımız varsa elhamdülillah camileri Müslüman olarak elhamdülillah dolduralım kardeşlerim.
Ölüm var, ölüm var. Toprak olacağız kardeşlerim. Dinimizi, İslamiyet'i, ibadeti, namazı, abdesti, her şeyi, sünneti, bunları kollayalım kardeşlerim. Gevşek davranmayalım, rahat olmayalım. Sıkılalım, davranalım, dertli olalım, dertlenelim. Halımız ne olacak diye bir hesabı, kendimizi bir hesabı çekelim. Kardeşlerim, toplum niye düzelmiyor, toplum niye toplanamıyor? Anlatıyorlar, so- söylüyorlar, okuyorlar ama Müslümanlar hala birlik, beraberlik olmuyor, toplanamıyoruz. Niye? Bu da iman, itikat, şuur. Allah korkusu yok. Samimi değiliz. İçten, yürekten akıllarımız, beynimiz bir değil. E kardeşlerim, öleceğiz yani. Burada mı kalacağız? Hesap buraya mı yapıyorsunuz ya? Hep yatırım toprağa yapıyorsunuz ya. Toprak bir gün bizi alacak. Onun için kardeşlerim, beş vakit namazımızı kılalım inşallah. Camilere gelelim. Namazımızı kılalım. Oruçlarımızı, zekatlarımızı verelim. Samimi olalım, birlik, beraberlik olalım. <clears throat> Toplanmaya Rabbim bizlere nasip eylesin Rabbim. Ümmeti Muhammed sen yardım et ya Rabbi. Allah'ım sen affetsen bağışla bizlere ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i koru ya Rabbi. Amin. Değerli din kardeşlerim, <clears throat> okuduğumuzu anlayalım. Anlayışlı olalım. Anlatalım, terbiyeli ve ahlaklı olalım. Müslümanlığımızı her yerde gösterelim elhamdülillah. O yüzden kardeşlerim, bizler ne yapıyoruz? Çok gevşek davranıyoruz. Yaptığımız İslamiyet, ibadet bin dört yüz senesindeki ibadetleri değil, beceremiyoruz. bin dört yüz seneyi gözü önüne almamız gerekiyor. Sahabeleri, Efendimiz'i, halifeleri, eşlerini, çocuklarını, torunlarını. Neler çekmişler, ne sıkıntılar çekmişler. Açlıkla, açlık kalmışlar, susuz kalmışlar. Ama Müslümanlığı vermediler. Müslümanlığı terk etmediler. Elhamdülillah Rabbimin izniyle Rabbim de ümmeti Muhammed'e yardım eyledi. Yürüttü onları. Onlar da yürüdüler. Cenneti kazandılar. Kardeşlerim, bizler de öyle olalım inşallah. Allah nasip ederse inşallah kardeşlerim. İlk önce kendimiz yaşayacağız. Ailemiz, topluma örnek olacağız kardeşlerim. Ama maalesef gözümün nuru namaz buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bizler hala bunun hakkından gelemiyoruz.
Gayret gösteremiyoruz. Namazlarımız, namazlarımız eksik. Namazlarımız hatalı. Ezanı dinlemiyoruz. Cami adabımız yok. Ahlak terbiye yok. Çıplak geziyorlar insanlar. Efendimizin her şeyi anlattı. Kardeşlerim dedik, dedikleri bizleriz işte ama bizler kardeş olamıyoruz. Kardeşlerim, Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler bizden olsun inşallah.